Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımızda hoş bulduk hepinizi. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin en güzel gö- görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Emanet dizisinin çekimleri sırasında kamera arkası paylaşımları, hayranlarıyla olan en güzel görüntülerini sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En yeni ve en güzel kareleri sizler için sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalıma destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.